Hello. Tekrardan ben Mavka. Bu arada hala bilmeyenler için bu benim yeni hesap. Neyse, bugün size iki haberim var. Aa, İkisi de birbirinden güzel haberler. Birincisi, biz Mike'la ayrıldık. Aa, ne kadar da üzücü. İkinci haberimse, benim artık yeni bir sevgilim var. Biliyorum, yine kıskanacaksınız. O zaman huzurlarınızda yeni sevgilimi açıklıyorum. Yeni sevgilim Zack. Aa, birbirimize aşırı aşığız. Oh, daddy. Neyse, çekemeyenler anten taksın. Bye bye. No, ben Mavka. Ah, bu videoda birazcık kendimi öveceğim. Neden mi? Çünkü ben kusursuzum. Ne kadar mükemmel olduğumu özellikle kendimi sizlerle kıyaslayınca fark ediyorum. Resmen sizlerin arasında parlayan bir elmas gibiyim. Görkemli, haşmetli, şanlı ve kudretliyim. Ben gerçek bir imparatorum, gerçek bir prensesim. Bazen ne kadar yüce olduğumu fark edince neden beni kıskandığınızı daha iyi anlıyorum. Benim kadar yüce olmadığınız için beni kıskanıyorsunuz. Son olarak size günün sözünü söylemek istiyorum. Erkekler bir otobüs gibidir. Birini kaçırdığın zaman diğerini yakalarsın. Bye.